Ekim Geçidi sergimize hoş geldiniz. E, açış konuşmasını yapmak üzere e, Başkan Yardımcımız Suzan Hanım'ı davet ediyorum.
Sevgili misafirlerimiz, her sene gelenekselleştirdiğimiz Ekim Geçidi'ne hoş geldiniz. Öncelikle katılımcı arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Ekim Geçidi sergileri her sene Cumhuriyet Bayramı kapsamında açılmakta. iki bin bir yılında İstanbul Modern Sanatlar Müzesi Derneği'nin öncülüğünde Gülsün Erbil Hanım'ın fikriyle bu sergiler başladı. yirmi iki yıl oldu başlangıcından bu yana ve her sene çoğalarak devam ediyor. Bu sene otuz farklı yerde bu serginin açıldığını biliyorum. Biz ise iki bin on yılında bu sergileri Onur Ayangil hocamız sayesinde tanıdık. Marmaris temsilcisi sorumlusu oydu. on üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. İstanbul Modern Sanatlar Müze Derneği aynı zamanda Türkiye'nin önemli müzelerine resim sağlayan, koleksiyon yapan insanlardan oluşuyor. Uzun yıllar sanat hayatı olup profesyonelce çalışmış olan insanlar veya yeni akademiden Ulu Önderimiz atamızın halkına aşılamak istediği sanat ve sanat sevincini yaygınlaştırmak. Çünkü sanatın yaratıcılık yönü çok önemli, bilimde olduğu gibi. Derya Bey'e ve yönetime çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, Mehtap arkadaşıma, Doktor Mehtap Şahin'e bütün e, emekleri, e, birlikte işbirliğimiz için e, çok çok teşekkür ediyorum. Yine belediyemizin destekleri var, e, ticaret odamızın destekleri var. E, umarım daha uzun yıllar bu sergiler e, Marmaris'te gerçekleşecek.
Ay teşekkür ederim.
Katkısı var. E, hatta maddi manevi.
Yani böyle hani baktığın zaman ki vermiş olduğu enerji.
Benim arkadaşım Murat Erkan da benim akademiden arkadaşım.